Bir şey söyleyeceğim ya. Gerçekten seneye de mesela ev vlogu çekecek miyim acaba? Ben benim şu an kafamdaki tek soru bu çünkü neden? Geçen sene de ev vlogunu yine bu zamanlarda <laughs> Ya bize üç senede her sene ev değiştirebilir mi ya? Bu sefer bu evde kalıcı olmayı düşünüyorum. Artık seneye kısmetse bir iki ev vlogu gelmez. <laughs> Ev vlogu gelmez. Umarım umudum bu yönde. Abi sıfır ciddiyetim şu an. Niye böyle?
Peki buradan ayakkabıları mı giyiyorsunuz?
Yok, hayır. Kıyafetimi buradan <laughs> seçiyorum. Evet, ciddi ciddi başlayalım o zaman artık kısmetse. Eve girdik. Bu sefer evim üç artı bir. Ee, böyle şey, aslında yine de sanki çok bir şey gezmeyecekmişiz gibi geliyor. Çünkü aynı metrekare. Çok bir şey fark etmedi. Hala yine dolap var evimde. İşte yatak var, işte banyo <laughs> falan var. Normal bir evde olması gereken her şey hala mevcut bir şekilde devam ediyor anlayacağınız üzere. Ek olarak sadece ne eklendi? Giyinme odası eklendi. Evet, evet başlayalım. Nereden başlayalım?
Yayıncı odasından başlayalım.
Evet, yayıncı odasından başlayalım. Evet, ilk gördüğünüz ve sonunda en sevdiğim arka planı yapabildiğim sevgili yayın odam. Kapıyı birazcık çarpmış olabilirim. Ha, önce ekipmanlarımı göstereceğim bu arada. Sonunda e, monitörüm. <laughs> Hepinizin uzun süre beklemesinin üstüne sonunda monitör edindim. Sonra arka plana geçeceğim. Sonra arka plana geçmemin sebebi şu. Çünkü tek tek neyi nereden aldığımı söylemek istiyorum. Çünkü çok fazla kişi sordu. Hani şunu nereden aldım, bunu nereden aldım vesaire diye. Onları da tek tek söylemek istediğim için önce ekipmanlarımı göstereceğim size. Ekipmanlarımı göstereyim o zaman sizlere. Şimdi, öncelikle şunu söyleyeyim, bütün ekipmanlarım H P Omen. Bunda zaten hepimiz artık hemfikirizdir diye düşünüyorum. Ee, bütün setup'ıma ek olarak, yani yayıncı odamı gösterdiğim zaman haricinde ek olarak monitörüm geldi. Burada canım vefakar kasam var. İçinde iki bin seksen Ti var, otuz iki RAM'i var, i dokuz dokuz bin dokuz yüz takılı. Bu arada şey diyebilirsiniz, işte ne oynuyorsun ki sanki iki bin seksenim var falan diyebilirsiniz. Öyle demeyin. Tek tek savunmam bu. Öyle demeyin. kırk yılın başı oldu falan diyormuşum böyle ajitasyon. Mouse'um. Mouse'umla ilgili bu arada en sevdiğim şey şu yanlarının çıkabiliyor olması. Böyle de kullanabilirim. Bunu takıp da kullanabilirim. Ben takmayı tercih ediyorum genel olarak. Mouse'um H P Omen Photon. Kulaklığım. Ah canım vefakar kulaklığım. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kulaklıktan gerçekten bu kadar memnun kalacağımı hiç beklemiyordum ama o kadar sevdim ki. Gerçekten ben duyma konusunda çok kötüyüm, tamam mı? Mesela işte C S oynarken, Valorant oynarken falan adam sağda mı solda mı ayırt edemiyordum. Ama bu kulaklıkla gerçekten ayırt edebiliyorum. Benim için yapmış gibiler. Gerçekten çok seviyorum. Zaten bu kulaklığı şeyde de kullanmıştık. Filme gitmeden önce videosunda. O yüzden biliyorsunuz zaten yedi nokta bir olduğunu ve içinde soğutma sistemi olduğunu ve asla ve de asla ses geçirmediğini biliyorsunuz zaten. İzlemişsinizdir. Umarım.
Diyeceklerim bu kadar. Mousepad'im aynı şekilde H P Omen. Mousepad'in en iyi özelliğini söylüyorum. Hazır mısın? Bunu sıkılmadan söyleyeceğim bu arada. Telefonumu şarj ediyor. Bak, daha iyi bir özellik yok. Yok. Klavyem Omen Sequencer. Şöyle göstereyim. Monitörüm aynı şekilde Omen. Ben bunların bu arada bütün hepsinin linkini açıklamaya bırakmayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla soruluyor. O yüzden hepsinin linkini bırakacağım. Monitörüm de yüz altmış beş hertz. Çünkü iki yüz kırk kalmamıştı. Çok üzüldüm. Bayağı üzüldüm bu duruma bu arada. iki yüz kırk üç M S var, bir M S yok. Sinirim bozuldu Görkem ya. Yemin ederim, bak yemin ederim haftalarca bekledim. Belki stok yenilenir gelir değil. Ne yaptınız hepiniz? Omen iki yüz kırk mı aldınız ya? Herkesin <laughs> elinde var herhalde. Nasıl bitti bu stoklar? Neyse, o yüzden yüz altmış beş almak durumunda kaldım. Kısmetse iki yüz kırk da alacağım. Ekipmanlarım bu şekilde. Göstermediğim bir şey kaldı mı? Kalmadı. Artık Allah'ım bir şey söyleyeyim mi? Evin gerçekten en güzel kısımlarından bir tanesi burası. Ben çok fazla bitki almıyordum eve. Ama gerçekten bitkinin evin bütün enerjisini değiştirdiğini fark ettiğimden beri eve sadece bitki alıyorum. Burada benim minnak bebeklerim var. Bak. Onlara isim koyacağım ama henüz koymadım. Bu plak, bu plakla ilgili çok fazla linç yedim. Çünkü dediler ki Pink Floyd plağını oraya mı koydun, öyle mi koydun? Kardeşim çizik. Ben bunu antikacıdan buldum. Böyle random denk geldi ve aldım. O yüzden dekor olarak kullanıyorum. Pink Floyd'u da çok seviyorum. Kısmetse bir pick-up edindikten <laughs> sonra çalışır bir plakta alacağım. Bütün umudum bu yönde. O yüzden şimdi bunu dekor olarak kullanıyorum. Wish You Were Here. Burası benim ıvır zıvırlarımı böyle <laughs> doldurduğum yer. Burada birkaç tane fotoğraf makinesi var. Bunları antikacıdan almıştım, şu iki tanesini. Onun dışında burada benim... Keşke tutabilsem. Minnak peluşlarım falan var. Film var. Adventure Time inanılmaz severim. Burada eski bir Playboy dergisi var. Daha açılmadı. altmış iki senesinden mi? yetmiş üç senesinden kalan. Bu da aynı şekilde eski bayağı. Benim için antika değerinde, yani doksan yedi doğumlu olduğumu varsayarsak ve senenin de iki bin yirmi olduğunu varsayarsak. Ee, burada böyle bir dergim var. yetmiş üç basımlı. Bunu açmadım. İtinayla duruyor ama çok merak ediyorum. Şu vazoyu yine aynı şekilde Trendyol'dan almışım. yüz kere linkledim, artık bir zahmet görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Burada bunlar yapay bitki bu arada. Şu yapay, şu da yapay. Bunlar yapay değil. Şu ikisini aldım. Buraya böyle şey sarmaşık gibi uzun bir şey asmayı daha çok tercih ettim. Çünkü arkada da güzel gözüküyor. Bir de ben sarmaşık çok seviyorum. Boyum yetmiyor sulamaya ama işte sürekli merdiven getir, indir, sula <laughs> falan.
O şekilde bir şekilde ida- idare etmeye çalışıyorum. Bu lambayı Ikea'dan aldım. Abi lambader bulmak bu arada dünyanın en zor şeyi falan olabilir ya. Hiç şaka yapmıyorum. Daha doğrusu almak değil, seçmek dünyanın en zor şeyi. Çünkü o kadar güzel lambaderler var ki. Böyle açtım hepsini yan yana bakıyorum. Hmm, bunu mu alsam, bunu mu alsam, bunu mu alsam, bunu mu alsam falan. En son bunda karar kıldım. Rengi çok hoşuma gitti. Yani kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama asker yeşili gibi bir rengi var ve çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Burada benim Görkem kardeşimle birlikte astığımız matkap arkasıyla çiviyi çaktığımız muazzam ayna var. Bunu da Ikea'dan aldım. Kenarları bambu. Seviyorum. Burada benim çektiğim fotoğraflar var ama onların çerçevesini değiştirmem lazım. Bak bu, bu dünyanın en güzel şeyi. Bunu benim modum bana hediye aldı Ferhat'cığım. Böyle ne kadar samimiyetsiz oldu. Bunu bana modum hediye aldı Ferhat'cığım, sağ olsun. Bu ne lan? Bunun arkasında hareket yok. Bu ne lan? Olur. Şimdilik dursun madem şurada. Bunun içinde defter, mektup ve zarf var. Artı mühür falan var bu arada. Bayağı iyi. Ama saklıyorum. Böyle şeyleri pek kullan kullanmaya hazır hisseden bir insan değilim. O yüzden duruyor. Ama bir gün böyle çok güzel ve özel bir şey için kullanacağımı düşünüyorum. Ama ne zaman bilmiyorum çünkü kıyamıyorum genelde böyle şeylere. Zaten evimde anladığınız üzere yani Gryffindor. Anlamayan varsa bir daha göstereyim. Koskocaman Gryffindor yazıyor ama işte gösterelim. Evimizi, tarafımızı belli edelim. Burada duvar örtüm var. Bu duvar örtüsü de çok sorulmuştu ama ben bunu Kadıköy'den bir yerden aldım ve nereden aldığımı asla hatırlamıyorum ama benzer şeylerin olduğu, duvar örtülerinin olduğu bir link koymuştum. Profilimde de var galiba. Ona, oradan da bakabilirsiniz. Bu merdiveni sanırım galiba Ikea'dan aldık. Evet, Ikea'dan doğru. Bunlar birlikte gelmişti. Baksana bu çok tatlı.
Hiç beklemiyordum böyle bir şey olacağını bu arada. <laughs>
<laughs> Oyun fuarından almıştım. <laughs> Söz seneler oldu yani. Neyse, burası böyle yani. Öyle çok büyük bir oda değil ama yayın için gayet yeterli benim için yani. Arkası da çok güzel oldu. O yüzden çok mutluyum. Belki işte şey masamı değiştirmeyi düşünüyorum. Şuraya bir masa falan getirmeyi düşünüyorum ama bilmiyorum. Evet, şimdi nereye geçelim?
Nereye geçelim? Senin kendi odana geçelim mi?
Benim odama. Olur.
Aynen.
Benim odama geçelim. Ee, yatak odam burası. Yatak odamda öyle yani fazla bir şey yok aslında. Çünkü öyle zaten çok eşya seven bir insan değilim. Yani sadece böyle yayın odasında ve işte hani salonda biraz daha dekor kullandım diyebilirim ve yayın odasında zaten şey, hani arkası güzel gözüksün falan diye. Ama onun dışında ben böyle çok eşya sevmiyorum. Buraya da hani olabildiğince böyle az eşya falan koydum. Bir tek işte duvarlara belki böyle hani bir iki bir şey asarım diye düşünüyorum. Ama böyle boş ve ferah olması benim daha çok hoşuma gidiyor. Ee, şurada makrome astım. Makrome bu arada inanılmaz seviyorum ama değiştireceğim bunu. Başka bir tane makrome ile değiştireceğim. Daha büyük bir tane yaptırıyorum şu anda. Evin her yerinde ışık var zaten.
Baksana buraya da ışık astım. Şurada da ışıklar var. Bak göstereceğim. Burada da ışık var. Bu da ışık. Işığı her ne kadar ha, gözükmese de. Sürekli yatıp kalkıp ışık alıyorum eve. Işıklı bir şeyler. Burada kitabım falan var. Bu kutunun içinde ne var bilmiyorum. Kolye varmış. İyi, güzel oldu öğrendiğim. O kadar bakmıyorum ki içine. Yatağım böyle. Odam bu şekilde. Ee, komodin falan. Yani abi evle ilgili ne anlatacağımı bilmiyorum ya. Yani...
Sen de şu an keşfediyorsun bence kolyelerle vesaire.
Ya bilmiyordum ki onun içinde ne olduğunu. Hiç bakmadım. Burada aynam var. Burada minnak bir pandam var. Bunu da yerine koyalım. Burada duruyor. Burada televizyonum var. Ben çünkü şey yapamıyorum. Gece sessiz uyurken çok zorlanıyorum. Gece sessiz çok zorlandığım için de genelde işte televizyonu açıyorum ediyorum falan. Burası <laughs> ömür boyu girmemi düşünmediğim <laughs> naçizane yer.
Her şeyi içine attığın.
Ya bak ben buraya taşınırken dediler ki işte sonbaharda kışa doğru buraya banyo yapılacak. Ebeveyn banyosu. Burası acil çıkış. Oradaki kapıyı falan da değiştirecekler, edecekler. Ben orayı şimdilik depo gibi kullanıyorum. Ama şu an mesela oranın banyo yapılmasını istemiyorum. Çünkü orası şu an banyo yapılırsa oradaki eşyaları ne yapacağımı bilmiyorum. Orayı ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Kapıyla şu an sadece bakışıyorum ve orayı ne yapacağımı bilmiyorum. Hadi gidelim artık buradan. Burası benim giyinme odam olacak. Umarım. <laughs> Çok büyük hayallerle taşındım buraya bu arada. Yani şey, daha doğrusu taşındığımdan kastım şu. Çok büyük hayallerle bir giyinme odası yapma kararı aldım. Böyle şey diyorum işte şöyle olacak, böyle olacak, şöyle güzel olacak, fotoğraf çekeceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım falan. Taşınalı <laughs> bir üç ay falan oldu. Hala sadece kadim dostum dolap ve burayı kısmetse <laughs> inşallah şey yapacağım. İşte dolabı büyütmek istiyorum ve komple kapaklarını çıkartıp içine full askı yapmak istiyorum. Kadim dostum dolap ve beniz şu anda. Kısmetse işte bu dolabı biraz daha büyütüp içine sadece askı yapıp kapaklarını çıkarttırmak istiyorum. Bir de buraya işte ayna mayna bir şeyler alıp böyle lambalar, daha hala buranın da avizesi yok bak. E, telefon flaşıyla üstümü değiştiriyorum ben burada. Gerçekten. Gece üstümü değiştireceğim, pijama giyeceğim, şey flash tutuyorum. Neden almadın demeyin. Güzel lam şey yok, avize yok. Gerçekten bulamadım. Neyse, burayı da dekore ettikten sonra muhtemelen <laughs> ya ne olur iki ay içinde yapayım bunları. Bak gerçekten iki ay içinde bunları halletmiş olmak istiyorum ama muhtemelen seneye ev değiştirirken falan böyle yine artık ev değiştirmek istemiyorum. Yeter. Yeter yani. O işte bir iki ay içerisinde falan burayı da toparlamak istiyorum. Ondan sonra zaten aynanın karşısına fotoğraf çekilip aa bakın işte bunu aldım, yukarı kaydırıp alabilirsiniz storyleri çekmek istiyorum. Kendine laf geçiren de bir tek ben varım herhalde bu yukarı kaydır muhabbetinde. Herkes böyle şey gibi savunuyor bu arada. Hayır işte şöyle dediniz, böyle dediniz. Kardeşim işte yukarı kaydırın. Mis gibi siz de kaydırın, siz de yapın. Ben de kendime laf geçirmeyi çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Burası mutfağım. Evin gerçekten en az zaman geçirdiğim ama en sevdiğim yerlerinden bir tanesi. Keşke daha uzun zaman geçirebilsem. Keşke ben de burada yaprak sarmaları, işte efendime söyleyeyim mantılar açabilsem, gözlemeler yapabilsem falan ama öyle skilllerim yok. Yani var ama yapmıyorum. Ev, buranın böyle bembeyaz olması falan bayağı hoşuma gidiyor. Beyaz böyle daha ferah bir hava veriyor ama mesela bütün ev beyaz olsa o da hastane gibi olurdu yüksek ihtimalle. O yüzden böyle biraz daha işte burası beyaz ve işte siyah tonları, çünkü bir sürü siyah şey var. Aralara böyle bitki mitki bir şeyler koydum. Salonu göreceksin zaten. Genel olarak ahşaptan falan yapmaya çalıştım. Çünkü bütün evi aslında ahşap yapmak istiyorum. Ahşap bağımlısıyım ben. <laughs> Ahşap bağımlısıyım ben. Bunu zaten eski evimden de biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Burada işte şey, shake için mikser var. İşte Türk kahvesi makinesi, baharatlık. Ablanın canı bunu buraya asmak istemiş anladığım kadarıyla. O yüzden abla bunu buraya asmış. Olur, olur. Neden olmasın. Bu dünyanın en yararlı şeylerinden bir tanesi bu arada. Çünkü bunları böyle havluları, el bezlerini asacak bir yerim yok. O yüzden ben de şey yaptım. Buraya da koymak istemediğim için Tchibo'dan şunları almıştım. İkili satılıyor bunlar. yirmi lira mı otuz lira mı ne zaten. Ben öneriyorum. Bence evinizde kesinlikle olmalı. Böyle geçirmeli olarak takıyorsunuz bu arada. Yani böyle şey, şu dolap arasına şuraya geçiriyorsunuz.
Ama
Anladınız. Burada kettle'ım var. Malum biliyorsunuz ben e, Antalya'dayken <laughs> hem de turnuvadayken böyle kuzenim bana küçük bir şaka yapma girişiminde bulundu. Sağ olsun kendisi mizahşör olduğu için ve dünyanın en komik insanı olduğu için ve ben kettle'ı açık unuttuğum için kendisi bana mutfak duman içinde falan gibi bir şaka yaptı ve benim böyle kalbim ağzıma falan gelmişti. Neyse. O olay o kadar büyük değilmiş. Gerçekten kettle'ı bu arada günlerce açık unutmuşum. Aferin Gözde. Çok sorumlu birisin. Ve işte böyle şey tuşları falan erimiş etmiş. Allah'tan önemli bir şey olmamış ama o kettle'ı artık daha fazla kullanamayacağım için ve uzun süredir de gözüm bu kettle'da olduğu için bundan aldım. Vintage çok hoşuma gidiyor. Baksana. Çok güzel. Evde gerçekten en sevdiğim şeylerden birisi bu, biliyor musun? Çok küçük bir şey bu benim çok... Abla özür dilerim, bir şey demedim. Abla tamam asabilirsin ya. Burada <laughs> şurası birazcık şey olmuş. Kurumuş bir kısmı, böyle minnacık bir yaprak ucu. Onu göstermeyeyim. Burada benim minnak aloe veram var. Çok küçük bir yere kurumuş ama olsun, önemli değil. O aloe veranın yine de beni sevdiğini düşünüyorum sağ olsun. Dur ben orayı kopardım galiba.
yenileyici bir bitki zaten. Yenileyici bir bitki zaten.
Burada minik bir aloe veram var. Onun dışında işte kahveliyim, şekerliyim falan. Burası böyle.
Ve
Ve ve ve ve ve ve. Evin son odası salon. Bu yelpazeleri daha nereye asacağımı karar veremediğim için bir yere asmadım. Bunu buraya koydum, diğerini de şuraya koydum. Burada ben burayı çok seviyorum. Bu arada burası tam böyle şey, oturmalık minnak tatlış bir alan oldu. Burada bir puf var. Ikea'dan aldım. Halı Ikea'dan. Şu Ikea'dan, o Ikea, her şey Ikea'dan neredeyse buradaki bu arada. Şaka yapmıyorum. Şu te tepsi sehpa falan hepsi Ikea'dan. Bu benim minnak Ela'dan hediyem. Çok tatlış. Burada işte kitaplarım var ama kitaplarımın çoğu İzmir'de olduğu için burayı daha tam dolduramadım. Ee, yeni kitaplar almaya çalışıyorum şu anda. Onun dışında burada benim tütsü altlığım var. Tütsü çok seviyorum. Tütsü kokusuna bayılırım. Burada mumlarım var. <laughs> Bu mum şurada duruyordu ve böyle eridi ve yamuldu abi. Baya baya kendiliğinden yamuldu.
Onun şeklini öyle Sanıyordum bu arada.
Hayır. <laughs> Bildiğin güneşin altında kaldığı için yamuldu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Burada aynı şekilde bitkilerim var yine. Her yeri dediğim gibi yani buraya biraz daha bitki almayı düşünüyorum. Hatta zaten planım şöyle. Şuraya bir piyano koyacağım. Ee, buraya piyano koyduktan sonra bunun yerini değiştireceğim ve buraya da yine böyle uzun büyük bir bitki alacağım. Ee, burada her zamanki gibi diğer evimde de vardı zaten. Yakın arkadaşlarımla olan fotoğraflarım, yakın arkadaşlarımın fotoğrafları falan var. Burada işte sepet. Sepet çok seviyorum. O yüzden sepet alıyorum. Sürekli yatıp kalkıp sepet alıyorum ve daha da gelecek olan sepetlerim var. Evin her yerinde sepet var. Banyoyu göstermedim ama banyoda dört tane falan sepet var bu arada. Burada bir tane berjerim var. Daha hiç oturmadım. Henüz sıfır. Hiç oturmadım. Teyzem böyle şey, orayı kendi köşesi ilan etti zaten. Şey dedi, orayı benim için yapmışsın sen falan dedi. Ben de evet aynen falan dedim. Orası artık teyzemin köşesi. Bu tarafı da daha böyle oturma hani salon ne ne. Burayı da işte şey böyle koltuğun, televizyonun olduğu bir yer olarak yaptım. Çünkü koltuğu mesela bu tarafa doğru çevirdiğim zaman, yani kameranın olduğu yere çevirdiğim zaman böyle kocaman bir salon oluyor ve televizyon karşıda kalıyor ve böyle şey sekiz kilometre öteden televizyon izlemek zorunda kalıyorduk. Ben de o yüzden burayı sanki iki ayrı yermiş gibi böyle küçülttüm kendi çapımdan. Burada PlayStation'ım var, televizyonum var, birkaç PlayStation oyunum var. Bu kadar. Başka bir şey yok. Ha, burada şeyim var. Ya en sevdiğim balkon. Böyle minik bir balkonum var. Yani bu, bu kadar balkon bile yeterli. Çünkü yani bu mermerde böyle birkaç kişi oturmak bile ve işte buraya da bir kişi daha sığar desek işte böyle bir dört kişilik falan bir kapasitesi var. Bence çok yeterli bu arada. Özellikle şey böyle hani karantina dönemi işte evden çıkmadığımız, sokağa çıkma yasağının olduğu zamanlar falan vardı ve insanın gerçekten hava almaya ihtiyacı var ve bu camdan giderilmiyor. En azından burada hani bir kahve içebiliyorsun, bir hava alabiliyorsun. Veya işte bir arkadaşım geldi hani burada oturabiliyorsun. O yüzden balkon benim için inanılmaz önemli. Zaten şey diyordum ben hani bir sonraki evim kesinlikle balkon olacak ve balkonsuz eve çıkmayacağım falan diyordum ve bu evi nasıl buldum bilmiyorum bile. Tamamen şans eseri buldum. Yürürken falan denk gelmişti. O yüzden balkon benim için çok çok önemliydi ve böyle minik de olsa bir balkon olması benim için gayet yeterli, bana yetiyor. Böyle yani evim. Ben şu anki evimi inanılmaz seviyorum. Böyle şey zaman içerisinde tabii bir şeyler daha değişecek. İşte giyinme odası değişecek. Ne bileyim yatak odasına bir şeyler ekleyeceğim belki, o olacak bu olacak falan ama genel hatlarıyla bu şekilde de çok hoşuma gidiyor. Çok mutluyum bu evde. İyi hissettiriyor. En azından ferah, önü açık, böyle sıkış tepiş hissettirmiyor falan. O yüzden mutluyum. Umarım siz de sevmişsinizdir. Bu ev vlogu konusundan artık ben biraz sıkıldım. Artık böyle şey algısı oldu işte Mia her sene ev değiştiriyor ve her sene bir ev vlogu geliyor falan. Gerçekten inanın ben de istemiyorum. Çok sıkıldım. Bayağı sıkıldım. Artık ev taşıma işleminden sıkıldım. İşte şeylerden sıkıldım, taşımacılardan sıkıldım, ev eşyası almaktan sıkıldım, Ikea'ya gitmekten sıkıldım. Hepsinden o kadar sıkıldım ki anlatamam size. Diyeceklerim bu kadar. Umarım sevmişsinizdir evime. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Öpüyorum. Görüşürüz.